Aa!
Aa, hayır! Topumuzu, tekerleğimizi yuvarlıyoruz.
Za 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 za.
Oo, ikisi birden. Sadece iki canı kaldı. Ah, hayır, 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 hayır. Merhaba çocuklar, Koala Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün Tardu ile birlikte ne oynuyoruz Tardu?
Rapper 4.
Red Ball 4 oynuyoruz. Kaldığımız yerden oyuna devam edeceğiz. 11. seviyeden başlıyoruz. Hadi o zaman oyuna başlayalım. Evet, bakalım 11 ile başladık. Topumuz siyah renkte.
Hop.
Haydi Tardu, hayır, yine boğularak melek oluyor.
Hadi.
İtiyorsun, bekliyorsun.
Ah.
<laughs> Bugün Tardu oynayacak. Geçemediği, zorlandığı yerlerde ben sadece yardım edeceğim.
Ah.
Dalgıç top ünvanını aldın. O kadar çok yüzüyorsun ki. <laughs> Haydi bakalım.
Ah.
Aa, hayır. Hayır. <laughs> Ben de geçemiyorum. Kim geçecek?
Ay.
Hoppa. Ne oldu?
Yıldızı kaçırdın.
Yıldızı mı kaçırdık? Alırız. Ay, ay, hayır, hayır. Düşmeyeceğim. Düşmeyeceğim. Aldım. Evet, karemizi hemen patlattık.
Hoppa. Ah, yapamadım.
Yukarıdan hızlıca gelecek. Hızlıca gelip oraya geçecek.
Oh.
Erken basıyorsun. Aldın. Yine de devam. Hoppa. Bravo.
Oh.
Süper. Sürekli bir ödül alıyoruz. Seviye 12'ye geldik. Bakalım seviye 12.
Ay, burası zor.
Evet, burası zor bir bölüm.
En zor yer burasıydı.
Haydi haydi haydi, atla atla atla.
Hayır.
Yıldızı alamadın.
Hop.
Yıldızı alamadın. Bir daha deniyoruz. Yapabilirsin. Koş.
Ay, ay, ay.
Haydi. Yapabilirsin. Bütün yıldızları almadan yolumuza devam etmiyoruz. Hepsini alacağız. Daha yükseğe zıplaman gerekiyor.
Ah.
Daha sert basman gerekiyor tuşa. Haydi. Bir daha.
Bak bak şimdi. Hobi bohu.
Evet, yıldızımızı aldık. Tekrar yukarı çıkmamız gerekiyor. Oradan çıkabilir misin? Çıkamıyor musun? Çıkamıyorsun. Evet. Haydi gidiyor. Araba gidiyor. <laughs> Araba geç kaldı.
Atla.
Hadi yapabilirsin.
Araba gidiyor. Sakin. Evet, bravo. Topumuzu, tekerleğimizi yuvarlıyoruz.
Za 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 za.
Oo, ikisi birden gitti. Karelerimiz güle güle. Aa, çabuk çabuk.
Aa, bu yası zor.
Bom, hayır, şimdi değil.
Hayır.
Bekliyoruz. Şimdi. Al yıldızımızı, atla. Bir daha boynuzlu kare. Evet, bravo. Tek seferde geçti.
Oha.
Seviye 13'e geldik. Bir tane tünelimiz var önümüzde. Kare orada gidiyor. Onu geçemezsin öyle. Yaklaşma, evet. Çok yaklaştın ama.
Zaten bu yeter elemiyor ki.
Gelmiyor Tardu, bak burada çıktığı zaman patlatacaksın onu. Çıktığı zaman. Evet, bravo. Haydi bakalım. Yukarıdaki yıldızları unutmayalım. Evet, yıldızları aldık.
Za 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 za.
Arabayı itiyor musun? Üstünde mi gideceksin?
Ah. Zor bu yası.
Aa, ben bu bölümü biliyorum.
Oynamıştın sen bu yasını.
Evet. Arabadan önce gitmen lazım. Arabadan önce, hayır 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 hayır. Arabadan önce gidip oraya denge kurman gerekiyor. Tahterevalli gibi düşün. Bak. Ben geçeyim. Burası biraz zor. Seni zorlayabilir. Hemen geçiyoruz. Ondan sonra Tardu devam ediyor oyuna.
Kaçıncı bölümdeyiz?
Şu an 12 ya da 13 olması lazım. Hadi araba, hadi araba.
Bence 13.
Çok yavaş hareket ediyorsun. Hayır. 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 Ah, çok zor burası.
Ah, ben anladım.
Ben bile geçmekte zorlanıyorum.
Ben anladım baba. Anladım ben.
Tamam, anladığını biliyorum zaten. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Bak.
Ha, onu yapacak.
Evet. Ah, işte bu.
Ben de onu yapacaktım işte.
Evet. Şu kareyi de öldüreyim.
Allah.
Öldürdüm. Evet. Sıra Tardu devam ediyor. Yıldızı kaçırmadan devam ediyoruz. Burada bir asansör aslında bu. İple giden bir asansör gibi düşünelim.
Aa! Ay, yıldızı alamadım.
Kareyi yıldızı alamadı. Kare de suya düştü.
Ay, 14'teyiz.
Seviye 14'e geldik. Oh.
Bu yası zor işte.
Hayır. Evet, burası bayağı zor.
Yaparım aslında.
Üstüne zıplayacağım. Gitti. Güle güle. Bak üzüldü. Üzüldü. <laughs>
Üzülüyor böyle. Düşürünce. Ay.
Üstüne zıplaman lazım, evet. Haydi zıpla.
Oo!
Evet, bravo sana Tardu. Geçmeyi başardın.
İlk defa seçtim burasını, hiç geçemiyordum.
Evet, ilk defa geçti. Ama gayet hızlı geçti. Onun üstüne şeyi yuvarlasana daha iyi. Büyük taşı yuvarla, yuvarlak taşı yuvarla. Hayır, Tardu dedi ki yuvarlak taşı yuvarlamayacağım. Ben kendi işimi kendim hallederim dedi. Önce onu kareyi yok etmeye çalıştı. Hemen.
Bosta delmek üzereyiz bu parkur yaptığımızda. Bosta deliyoruz burasını yaptığımızda arkadaşlar.
Evet. Evet, boss gelecek. Aa, boss bölümü.
Boss! Oy!
Hayır, suya düşme sakın.
Ama ya.
Hayır. Boss'tan önce bir su. Bir yıkandık, temizlendik. Kirlenmiştik biraz yollarda. Hadi Tardu, yapabilirsin. Çok basit burası. <laughs>
Arkadaşlar biraz zormuş.
Yapabilirsin.
Çünkü burası çok küçük yerler. Küçük yerlerde dizemiyoruz.
Bence yapabilirsin. Hadi bakalım. Hop.
Bam!
Bir daha.
Ay!
Yıldızları almadan yolumuza devam etmiyoruz. Evet, hop. Bir daha. Bir daha. Evet, bravo.
Uhu!
Şu an ilk boss'umuza geldik.
Hayır!
Final bölümündeyiz. Birinci bölümün final bölümü.
No!
Haydi bakalım. Tardu çok kolay geçer bunu.
Oho!
Geliyor, kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır.
Ay ay ay! Aa, selam.
Şimdi. Geliyor, kaç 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 kaç.
Ah!
Zıpla. Geç kalıyorsun Tardu. Bir canı kaldı Tardu'nun.
Onun hala 4 canı var.
Bakalım. Evet.
Döner kalene. Benden sorulur. Ayşe.
Evet, üstünden zıplamayı başarıyor. 3 tane kalbi kaldı boss'umuzun. Haydi kareleri patlatabilirsin. 1, 2. Bravo. Geliyor. Üstünden zıplıyoruz.
Hayır, bonuslar gelecek.
Aa, boynuzlu geliyor. Haydi.
Hayır.
Evet. Haydi.
Al.
Aa, boynuzlu. Tardu yapabilirsin Tardu. Kareyi.
Ay.
Evet. Üstünden zıplıyoruz. Bravo. Haydi bakalım.
Bak bak, üstüme üstüme düştü.
2 kare daha geliyor.
Oh.
Evet. 2 kare daha geliyor. Üstüne düşerse canın gider. Bravo. Evet. Tardu gayet iyi oynuyor.
Hayır. Bak şimdi. Uhu.
Yavaş. Evet.
Bravo. Evet.
Ben bu yasını biliyorum. Kolay yapıyorum.
Bravo.
Altı öğrendim bu yasını.
Aa, hadi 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 hadi. Süper. Aferin sana. Sadece 2 canı kaldı. Ah. Hayır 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 hayır. Biraz vurmak için acele etmen gerekiyor. Hayır. Bir canı varken 3 cana çıktı. Tardu. Geliyor. Zıpla. Git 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 git, hemen vur. Evet, 2 canı kaldı. Kaç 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 kaç. Evet. Bekle. Vur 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 vur. Evet. Hayır, kaç. Kaç, son canı.
Bir can kaldı.
Evet. Haydi vur ve bitti.
Oho!
Bravo Çak Tardu.
Dünyayı kurtardı.
Evet. Birinci bölümü geçtik. Bakalım. Evet.
Oho!
Kalemizi patlattık. Bravo Tardu. Tebrik ediyorum seni.
Aa!
Tebrik ediyorum oğlum.
Yumurtalar.
Evet. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Bir sonraki bölüme ormanın derinliklerine devam edeceğiz. 16.
Evet.
bölümden kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın çocuklar.
Bunu bir sonraki videoda yapacağız. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. 5000 like istiyoruz.
Ve <laughs> 5000 like mı? Süper. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.